Değerli izleyicilerimiz, Ankara BATÖB YouTube kanalına hoş geldiniz. Bölümleri Tanıyoruz programımızın üçüncüsünde sizlerle birlikteyiz. Bugün diyetisyenlik bölümünü tanıyacağız. Arkadaşlar buyurun, söz sizde.
Merhaba arkadaşlar, ben Eslem Derviş, Ankara Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Seher Padarlı Yusuf, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Özge Osman. Gazi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim.
Evet arkadaşlar, memnun olduk. Şimdi şöyle başlamak istiyorum programa. Hepiniz farklı üniversitelerdesiniz. Bu yüzden kampüslerinizin konumu hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Ankara Üniversitesi'nin beslenme bölümü Keçiören'de bulunuyor. Bulunduğumuz konuma göre tabii değişiyor ama bir tık uzakta kalıyor. Metroyla son durakta inmeniz gerekiyor. Giden otobüsler de var tabii ama genelde metro kullanılıyor.
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi merkeze 1,5 saatlik uzaklıkta Esenboğa'da bulunuyor ama ulaşımlarımızı ekspres otobüsleriyle direkt olarak merkez kampüsün içine kadar sağlayabiliyoruz.
Gazi Üniversitesi ana kampüsü de rektörlük binası işte Beşevler'de bulunuyor. Ama bizim bir 10-15 dakikalık mesafede Sağlık Bilimleri Fakültesi, Hemşirelik Fakültesi AŞTİ'de bulunuyor. Öyle bir ulaşım sağlanabiliyor yani 10-15 dakikalık mesafede aslında.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar derslerinizle ilgili bir soru sormak istiyorum. İşte hangi dersleriniz var, kredileri ne kadar, ders programınız, ders yoğunluğunuz, bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Birinci sınıfta diğer yıllara göre daha fazla dersimiz var. 12 dersle başlıyoruz Ankara Üniversitesi. Daha temel dersler, mesela kimya, matematik, beslenme ilkeleri gibi daha temel seni bölümü hazırlayan dersler veriliyor. İkinci yılda bir tık daha bölümün içinden biyokimya, mikrobiyoloji, işte anne çocuk beslenmesi gibi dersler var. Üçüncü yılda daha da zorlaşıyor. Daha çok bölümün içinden dersler var orada da. Vaka falan görüyoruz. Diyet yazmaya başlıyoruz. Dördüncü yıl zaten test, staj falan.
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden birinci sınıftan bahsedecek olursam eğer, benim birinci sınıfım pek yoğun değildi. 9 dersle başladım. Genel temel dersler ve seçmeli derslerimiz vardı. Yine tabii ki de ana derslerimizden de vardı. İkinci sınıfta biraz daha yoğunlaştı. Yine 8-9 dersim var. Ve yine pek yoğun değil. Anne ve çocuk beslenmesi, fizyoloji, anatomi gibi, biyokimya gibi derslerimiz var. Öyle.
Gazi Üniversitesi'nin birinci yılından bahsedecek olursam, bizim de temel derslerimiz vardı. Kimya, matematik vardı. Bir de anatomi, fizyoloji tarzı derslerimiz vardı. İkinci, üçüncü yıllarında da yine aynı şekilde Eslem arkadaşımızın da bahsettiği gibi. Tabii ben tam olarak <laughs> bilmiyorum ama ileride göreceğimiz derslerimiz benzer dersler olacak.
Peki arkadaşlar. Şimdi Laboratuvarlarla ilgili bir şey sormak istiyorum. Laboratuvarlarınız oluyor bildiğim kadarıyla. Laboratuvar yoğunluğunuz hakkında bilgi verir misiniz bize?
Birinci yıl en yoğun olan, laboratuvar açısından en yoğun olan yılımız. Bir kimya laboratuvarımız oluyor, bir de beslenme ilkeleri laboratuvarımız oluyor. Yemek yapıyoruz. Hocalar bize tarif veriyor işte. Sağlıklı tarifler yaparak kalorilerini, karbonhidratlarını falan hesaplıyoruz. Bu şekilde.
Aynen, ben de Eslem arkadaşıma katılıyorum ama bizim birazcık birinci sınıfta laboratuvarımız pek yoğun değil. Beslenme ilkeleri laboratuvarları görüyoruz. Şu an ikinci sınıfta besin kimyası uygulamalı dersimiz var. Öyle.
Bizim ilk yılımızda sadece kimya laboratuvarımız var. Onun dışında diğer derslerde laboratuvar görmüyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar dersleri öğrendik. Biraz sınav sistemiyle ilgili, sınavlarla ilgili bilgi almak istiyorum sizden. İşte sınav sıklıklarınız, vize final durumunuz, geçme notunuz, çan eğrisi veya geçme notu tarzı, vize final bütünleme, bunlar hakkında ne söylemek istersiniz?
Ankara Üniversitesi'nde bir vize, bir final, bir de bütünleme var. Geçme notu 60, finalden de 60 alma zorunluluğumuz var. Vize %40, final %60 etkiliyor.
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde de vize, final, bütünleme şeklinde gidiyor ve bazı hocalarımız bizlere ödev ve sunumlar da veriyor. Vize %40, final %60, ödev ve sunumlar ise %10-15 etkiliyor. Geçme notumuz 60.
Gazi Üniversitesi'nde yani hocaya göre değişebiliyor. Çan eğrisi de uygulanıyor. %40, %60 yani vize final bütünleme şeklinde gidiyor. %40, %60 genel olarak vize final ama hocaya göre, çan eğrisine göre, işte sınıfın not aldığı nota ortalamaya göre değişebiliyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar peki başka bir şey sormak istiyorum. Okuldan konuştuk. Okula gidip gitmeme durumu, yani devamsızlık hakkında okulun, fakültelerinizin veya hocalarınızın uygulamaları neler?
Hocadan hocaya göre değişiyor tabii ki ama çoğunlukla şey alınıyor, devamsızlıklara bakılıyor. %30 gitmeme şeyimiz var yani %70 gitme devamlı zorunluluğumuz var diyeyim ben. Bu şekilde.
Aynen, bizim de Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde aynı şekilde Eslem arkadaşımın da bahsettiği gibi %30, %20 etkiliyor.
Bizim de aynı şekilde sadece laboratuvarlara kesin girme zorunluluğumuz var. Onların işte telafisi daha sonrasında yapılıyor da o da biraz hocaya bağlı olarak değişebiliyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Peki şimdi önünüzde kitaplar görüyorum. Onları sorabilir miyim? Onlar ne acaba? İstiyorsan Seher'den önce bir gösterebilirsin.
Beslenme kitabımız. Beslenme ilkelerinde kullanıyoruz. İçinde tarifler var.
İşte dersin ana içeriğinden bahsediyor.
Anlıyorum.
Aslında her şeyi bilmemiz gereken, yani bilmemiz gereken her şey bu.
Aynen. Aynen ana kitabımız.
Yani bütün kitap.
Peki Eslem, sende de bir şey görüyorum. Biraz kalın bir kitap ama gösterebilir misin?
Evet, benim 3. sınıfta sadece bir dersimin konusu. Bunu da hepsini bilmemiz gerekiyor hemen hemen. Hatta eksik konular bile var içinde. Şeyler, vakalardan, uygulamalardan falan bahsediyor. Diyetlerden bahsediyor içinde.
Peki, anlıyorum. <laughs> İşiniz zor, kolay gelsin. Peki şeyi soracağım. Mezuniyet için mezuniyet projesi, bitirme tezi tarzı herhangi bir dersiniz, uygulamanız var mı üniversitelerinizde?
4. sınıfta tez var, grup tezi. Ayrıca seminer yapmamız gerekiyor. Hocalara, arkadaşlarımızla seminer yapıp sunmamız gerekiyor. Bunu yapmadan mezun olamıyoruz.
Ben de arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla, dördüncü sınıf arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla onların da bitirme tezleri, projeleri ve seminerleri bulunuyormuş.
Ben de aynı şekilde öyle biliyorum. Tez ve seminerle bitirmemiz gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar siz daha mezun olmadınız tabii ki ama yine de bir sormak istiyorum. Bildiğiniz kadarıyla cevaplarsınız tabii ki. Mezun olduktan sonra, Yunanistan'a döndükten sonra bölümlerinizin tanıtımı, denkliğiyle ilgili bilginiz var mı? Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Benim çok fazla bir bilgim yok ama duyduğum kadarıyla derste stajda çıkarmıyorlar diye biliyorum.
Aynen ben de Eslem arkadaşıma katılıyorum.
Aynı şekilde.
Peki arkadaşlar, şunu sormak istiyorum son olarak. Bölümlerinize yabancı uyruklu öğrenci alımı nasıl? YTB ile, not ortalamasıyla veya YÖS'le işte siz nasıl girdiniz? Bu tarz şekilde bize ne söylemek istersiniz?
Ben YTB ile girdim ama YÖS'te de alınıyor diye biliyorum.
Ben 2022 girişliyim. Burslu olarak okuyorum. YTB aracılığıyla buradayım. YÖS ile okulumuz alıyor. Ortalamayla almıyor.
Ben de Gazi Üniversitesi ile ilgili söyleyecek olursam, ben de YTB ile girdim. Ama geçen yıl alımlarda hala ortalamayla alım oluyordu yani.
Peki arkadaşlar, son olarak bu bölümü tercih etmeyi düşünen arkadaşlarımız için öneri, tavsiye kabilinden neler söyleyebilirsiniz? Neler söylemek istersiniz?
Şöyle matematik, kimya ağırlıklı bir bölüm. O yüzden bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ayrıyeten araştırma yapmayı seven, yeni bilgiler öğrenmeyi seven kişiler buraya gelsin yani.
Aynen ben de Eslem arkadaşıma katılıyorum. Matematik, kimyanız iyi değilse bu bölüme gelmeyin.
Matematik, kimya ekstra olarak anatomi, fizyoloji de ağırlıklı bir ders. Onlara da ilgi duyan, araştırmayı öğrenmeyi seven birileri olmalı.
Peki arkadaşlar, son olarak bu bölümü tercih etmeyi düşünen arkadaşlarımız için Öneri, tavsiye kabilinden neler söyleyebilirsiniz? Neler söylemek istersiniz?
Şöyle matematik, kimya ağırlıklı bir bölüm. O yüzden bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ayrıyeten araştırma yapmayı seven, yeni bilgiler öğrenmeyi seven kişiler buraya gelsin yani.
Aynen, ben de Eslem arkadaşıma katılıyorum. Matematik, kimya iyi değilse bu bölüme gelmeyin.
Matematik, kimya ekstra olarak anatomi, fizyoloji de ağırlıklı bir ders. Onlara da ilgi duyan, araştırmayı öğrenmeyi seven birileri olmalı.
Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Değerli izleyicilerimiz, Bölümleri Tanıyoruz programımızın üçüncüsünde diyetisyenlik bölümünü tanımaya çalıştık. Size tanıtmaya çalıştık ayrıca. Arkadaşlarımız Eslem, Seher, Özge bugün bizlerle birlikteydi. Programla ilgili soru, görüş ve önerilerinizi sosyal medya hesaplarımızdan veya YouTube kanalımızdaki yorumlar bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.